Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Efekan yanımda arkadaşlar. İkizler kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikimiz size tanıtım videosu yapacağız. Yani ikimizin adlarını merak eden şeyleri sizden alıp soracağız arkadaşlar. Efekan'a ilk ben soracağım. Efekan da bana soracak. Şu an Efekan adını soyadını söyle.
Efekan Yanık.
Arkadaşlar benimki de Uğur Çayırgacı. Zaten bilenleriniz vardır. Arkadaşlar ailemin adı, babamın adı Murat, onun babasının adı Erkut, işte Erkut diyorum ya özür dilerim. Yani Recep, annesinin adı ya abisinin adı Yasin, benimkinin annemin adı Elif, babamın adı Murat. Dediğim gibi kardeşim var arkadaşlar bir tane, adı da Bade. Evet arkadaşlar. Daha merak istiyorsanız var ya bu videodan sonra yorumlarınızı alıp size sorularımızı soracağız. Biz şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bu kadar kısa olduğu için de çok özür diliyoruz. Yani Efekan ya da devam ettiriyoruz arkadaşlar. Efekan soru sorabileceğim bir soruyu. Sor.
Ne sorsam?
Arkadaşlar bu arada biz ikimiz de futbolcuyuz. Ben Şükrü Paşa'ya gidiyorum. O Yıldırım Spor Kulübü'ne gidiyor yani. Arkadaşlar. Evet Efekan sor.
Hiç abin ol.
Yok oğlum olmadı lan.
Oğlum arkadaşları soracağım soruyu.
Evet sor.
Sen sor, sen de sıra.
Yani ben mi sorayım? Yani hiç arkadaşlar yani soracağım ama hiç de birisini yani birisinin bakkalından bir şey çaldım mı?
Çaldın mı?
Bunu çok merak ettim.
Bir iki kere falan.
Kimin bakkalından lan?
Bizim yıllarım mesela.
Arkadaşlar dayısının marketinden çalmış. Ben ne diyorum ne ya? Arkadaşlar şimdi Efekan sen bana sor.
Ne sorsam acaba ya?
Evet merak ediyoruz. Arkadaşlar bu arada hiç abonemiz yok. Lütfen kanalımıza bir abone, 11 abone için ikimiz size süper bir şarkı gelecek. Yani süper bir şarkı arkadaşlar. Sorun sorun.
Hangi?
<laughs> Ya soruyu da bilme ha.
Oğlum aklıma soru gelmiyor ki.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Aklıma soru gelmiyor.
<laughs> Tamam arkadaşlar o zaman kanalımıza
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar biz şimdi videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.